Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle yaza yakışır cıvıl cıvıl renklerde bir takı modeli çalışacağız. Çok cici bir model. Bazı arkadaşlarım istemişler bu modelin yapılışını benden. Ben de onlar için anlatmak istedim. Bu şekilde renk renk boncuklarım var. Daha farklı renklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de boncuk iğnem var. Boncuk çalışacağım için ince bir iğne olması gerekiyor ve ince bir ipliğim var bu şekilde. Naylon ipliğim var. Kopmaz ip diye satılan ipler de var. Onlardan da kullanabilirsiniz isterseniz. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle ipimi takıyorum iğneme ve hemen boncuklarımı kenara çekerek başlıyorum yapmaya. Evet arkadaşlar, şimdi ipliğimi taktım iğneme. Şu şekilde biraz pay bırakıyorum. 2 metre kadar takın siz arkadaşlar. Ben kısa taktım. Bileklik için, kolye için daha uzun takmamız lazım. Şimdi beyaz boncuk alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boncuğumu aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Tutuyorum. Yine 6 tane boncuğumdan bir kez daha geçiyorum. Daha sonra bu şekilde bir yuvarlak oluşturacağım. Halka olacak burada. Daha sonra buradaki 2 tane boncuğumdan yine geçiyorum. Başlangıç kısmı burada kaldı. Şimdi 2 tane daha geçmiş oldum buraya. Şimdi renklerime geçeceğim. 1, 2, 4 tane mor alıyorum. Bir tane de beyaz alıyorum arkadaşlar. Daha sonra ilk morumdan geçiyorum. Şu şekilde papatyamın yarısını yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane daha. Mor demeyeyim buna, menekşe rengi arkadaşlar. Bu şekilde aldım ondan ve beyazdan sonraki, bakın yukarıdaki ilk boncuktan geçiyorum. Şurayı biraz sıkıştıracağım, aşağı insin boncuklarım. Kaydırmışım. Evet. Şimdi ilk boncuktan geçtim ve toparlıyorum.
Bakın burada bir papatya ya da minik bir çiçek görüntüsü oluşturdum. Şimdi buradaki 3 boncuğum daha var. Devam ediyorum. Buradan gelmiştim zaten. O 3 boncuğumdan da geçiyorum. Daha sonra alttaki beyazdan geçiyorum. Bu taraftan gelmiştim. Bu tarafa doğru geçiyorum. Daha sonra yerleştiriyorum. Bu kendiliğinden dönüyor zaten arkadaşlar. Bakın geldiğim taraf burası. Diğer taraf olacak. Döndürüyorum. İlk çiçeğimden, ilk boncuğumdan tekrar geçiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ilk borumdan geçtiğim kırmızı çiçeğime geçeceğim. 1, 2, 4 tane kırmızı, bir tane de beyaz aldım. Geçirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sonra ilk kırmızıdan geçiyorum ve yerleştiriyorum bu kısmını. Daha sonra 1, 2, 3 tane kırmızımı alıyorum. Yine kırmızıdan geçiyorum. Çiçeğimi oluşturuyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane kırmızıdan aşağıya doğru geçiyorum. Ve bu alttaki mavi değil, bir üstteki maviden karşıya doğru geçiyorum. Bakın şimdi burada çok önemli bir nokta arkadaşlar. Çekiyorum, çekiyorum. Bakın çektiğimde şu şekilde kendiliğinden dönüyor buraya çiçeğim. Yani şu şekildeydi yaptığım çiçek, böyle dönecek. Daha sonra aynı bir şekilde tutarak çeviriyorum. Buradaki ilk boncuğumdan geçiyorum. Bakın şimdi yan tarafa geldi kırmızı çiçeğim. Şimdi bu tarafa doğru gelecek çiçeğim. Sıradaki rengimiz sarı. Evet arkadaşlar, 4 sarı, bir beyaz boncuğumu aldım yine. Geçirdim. Aşağıya doğru geçerek yerleştiriyorum. Sonra da yine 3 tane sarımı alıyorum.
Yerleştirip ilk sarıdan geçiyorum yine buradaki yukarıdaki. Pardon, bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, yerleştirip sarı çiçeğimi de yaptım. Şimdi yine 3 boncuğumdan geçiyorum ve buradaki ikinci kırmızıdan geçiyorum. Yerleştiriyorum. Dönüyor, yerine yerleşiyor. Kıpırdatmadan ters döndürüp ilk sarıdan çıkıyorum. Bakın bir bu tarafa bir bu tarafa şeklinde devam ediyor çiçeklerim. Buradaki gibi iki tane mavi, iki tane beyaz da yapabilirsiniz. Yani birinci, ikinci çiçeği mavi, sonra beyaz, sonra iki mavi, iki sarı, beyaz şeklinde bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde sizler için bir tane model çalıştım, renk renk olanından. Bir de tabii yüzük çalıştım böyle mavi beyaz olanından. Şimdi bu şekilde istediğiniz boyda çalışabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yine 6 tane beyaz yapacağım ucuna. 5, 6 tane beyazımı alıyorum. Buradaki sarıdan geçiriyorum en son çiçeğimden. Sonra tekrar bir tur daha döneceğim etrafından. İki kat gideceğim beyazı sağlam olsun diye. Daha sonra kavun içte şu kısımdan düğüm atarak bağlıyorum. Kesiyorum. Biraz paylı kesiyorum ve hafif yakarak yapıştırıyorum buraya. Diğer kısmı da aynı şekilde çalışacağım. Çok kısa kesmiyorum.
Buraya yapıştırıyorum. Şimdi bu uçlarına papağan ve uzatmalı zincir takacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bir tarafına uzatmalı zincir, ucunu araya da bir halka taktım. Diğer tarafına da aynı şekilde bakın. Bu şekilde yaptığınızda herkesin bileğine olabiliyor. Neredeyse benim bileğime bile olacak bir şey. Evet arkadaşlar, bakın şekilde uzatmayla herkesin bileğine rahat olabilir. İsteyen buradan takar, isteyen buradan bir tane daha zincir takabilirsiniz. Hatta halka takabilirsiniz. Bu şekilde bilekliğimiz oldu. Bu şekilde birbirine ekleyerek de yüzük yapabilirsiniz bundan arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz, severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.